S M A'lı çocukların aileleri yardım çığlıkları atmaya devam ediyor. Çünkü evlatları gün geçtikçe eriyor. Türkiye'de karşılanmayan gen tedavisi yurt dışında çok pahalı. Ama o pahalı tedaviye kampanyalar sayesinde ulaşabilen çocuklar büyük ilerleme gösteriyor.
Her gün bir şey olacak mı diye yaşıyorum. Nefes alıyoruz ama benim bebeğim alamıyor. Tüm Türkiye'ye, herkese yalvarıyoruz. Ne olur destek olun.
Tekrar çocuğumuzu kucağımıza almamıza yardımcı olmanızı istiyoruz.
Yurt dışı ilacını alabilmesi için valilik izni kampanya başlattık. Bu süreçte sizlerin desteğinize ihtiyacımız var.
on altı aylık Ecrin Yiğit ve sekiz aylık Yusuf Mert. Her ikisi de tip bir S M A hastası. Nefes almak için bile makineye ihtiyaç duyan bu bebeklerin tek umudu yurt dışında tek bir kez uygulanan gen tedavisi. Her geçen gün kasları eriyor bebeklerin. Vakit dar, ailelerinin endişesi ise büyük.
Bunun tek çaresi yurt dışı ilacına kavuşmasıdır. Lütfen sesimizi duyun, kızım da yaşasın.
Tek çare yurt dışında yaklaşık iki buçuk milyon dolar tutan gen tedavisi ama ne inşaat işçisi baba Zeydin Yiğit'in ne de diğer ailelerin bu parayı karşılaması mümkün değil. Oysa zaman Ecrin'in aleyhine işliyor. Baba Zeydin Yiğit herkese Ecrin'i yaşatmak için yardım etmeye çağırıyor.
Bu süreçte sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen kızımı gün geçtikçe gözümün önünde eriyor. Kızım ölmesin diye desteklerinize ihtiyacımız var.
Daha benim bebeğim beşiğinde yatmadı. Yatmak kısmet olmadı.
Yusuf Mert Çelik de sekiz aylık, elli bir günlükken teşhis konuldu. Anne Sultan Çelik'in umutla hazırladığı o yatağa bir gün bile yatamadı Yusuf Mert bebek. Aylardır hastanede tedavi görüyor. İskenderun'da yaşayan ailesinin tek isteği çocuklarını sağlıklı bir şekilde kucaklarına alabilmek.
Çok insanın az bir desteğine ihtiyacımız var. Bu meblağ büyük olabilir ama çok insan az bir destekle çıkmazda olan aileleri bizleri bu çıkmazdan çıkartabilirler.
Ben bir anne olarak herkese sesleniyorum. Ben bebeğimin çaresiz değil hastalığı. Giden gelen kardeşleri var. Yürüyor, yemek yiyor. Herkesin bunu görmesini istiyorum.
Gen tedavisine kavuşabilirse hastalık ilerlemeyecek. Yurt dışına gidip sağlıklı dönen bebeklerin örneği var ama ailelerin sesini duyan yok. Onlar da valilik izniyle düzenlenen kampanyalarla çocuklarını yaşatmak istiyor ve destek bekliyorlar.
Yurt dışında uygulanacak tedavisine ulaştırmaya çalışıyoruz. Tüm insanlardan bu çocuğumuza yardım etmelerini, bir an önce çocuğumuzun tedavisine ulaşmasını istiyoruz.